Burada ufak ufak çikolatalar var. Koruyucu başlık kullanalım. Okul geçitlerinde yavaşlayalım. Kırmızı kitaplı çikolata. Kırmızı yandığında duralım. Duralım.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Hatalı sürücüye kırmızı düdük. Biz de bu bayram görevdeyiz.
Harika. Harika. Hadi bakalım. Bak bu senin. Bunda ne var? Bu çikolatalı kitap. İçinde hem çikolata var hem kurallar var. Trafik kuralları. Allah bağışlasın. İsmi ne? Irmak. İki mi? Ne iş yapıyorsun?
Mali müşavirim bakın.
Burada mı? Kırıkkale'de.
Yok, Ankara'dayım.
Ankara'dan Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Ankara'dan Çorum'a gidiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Dikkatli gidin.
Çok sağ olun.
Yollar biraz kalabalık.
Çok sağ olun. İyi bayramlar.
Daha dur, daha dur. Sana neler vereceğiz? Sen onlarla mı zannediyorsun? Sana bayram hediyeleri vereceğiz kardeşine. He, hanımefendi için öyle mi?
Çok, çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Bu sizin için. Buyurunuz. Bu sizin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı yolculuklar diliyorum. İyi bayramlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Size de iyi bayramlar.
Köye çok çok selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Elinize kolunuza sağlık bakanım.
Sağlıkla.
Sağ olun.
Ha işte abi şeydesin. Güzel yerdesin. Bakanlar şöyle Tamam, buraya bir şey yok. Bir şey değil. Hayırlı bayramlar diliyorum. Aman dikkatli inşallah. Hayırlı bayramlar. Selam söyleyin. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Köye selam söyleyin. Ayazı maşallah. Bu da mı Ankara'da mısın? Hayırlı yolculuklar. Köye selam herkese. Hayırlı bayramlar. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Siz nereye? Ordu. Neresi? Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Hayırlı bayramlar. Onlardan da veriyorsun. Hayırlı bayramlar. Bütün bayram boyunca 12.420 ekip çalışacak. Yine bütün bayram boyunca 163.000 toplam polisimiz ve jandarmamız görev yapacaklar. Ve yine ifade etmek isterim ki bir taraftan İçişleri Bakanı olarak ben, bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz, Emniyet Genel Müdürümüz ve Jandarma Genel Komutanımız yine bayram süresince Çeşitli bölgelerde hem denetimlerde bulunacaklar hem de eğer aksaklıklar görüyorlarsa onların düzeltilmesi hususunda da bir takım müdahaleleri de yapacaklar. Tabii burada bu araç yoğunluğunu görünce benim hem vatandaşımıza hem sürücülerimize tek bir tavsiyem var. O da aman dikkat. Yani geçen bayramda muhakkak ki bütün milletimiz Covid-19 sebebiyle tüm İslam alemi bir mahzunluk yaşadı. Yani ailelerine, akrabalarına, memleketlerine, tatile gidemediler. Ama bu bayram sanki bu açığı kapatmak için her birimiz eğer kurallara riayet etmeden hareket edersek hem trafik kuralları hem de takdir edersiniz ki Covid-19 yani salgın kurallarına burada tembihatlara riayet etmeden hareket edersek hem trafikte hem de bu salgının yayılmasında bir mahcubiyet duyarız. Onun için vatandaşlarımızdan talebimiz aman dikkat. Kazasız, belasız yolculuklar diliyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Güzel bir sözü var. Kastamonulu Büyük Veli Hacı Şaban Veli'nin gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle olsun. Hayırlı bayramlar diliyoruz.